O kadar emin olma hala.
Öyle.
Esma!
Eyvah!
Oy! Girdim bizim Esma. Oy, oy, oy. Ulan Zeynep'im de burada da. Oy kızlarım siz birbirini buldunuz burada. Gel bakayım. Gel bakayım sarıl bana, sarıl dedene, sarıl dedi. Ay maşallah benim torunlarım maşallah maşallah ya. Ay maşallah, oy kızım. Oy, oy benim torunlarım onlar ya, torunlarım da. Oy. Ulan siz teşkilat mı kurdunuz? Bizi mi kandırıyorsunuz ha? Ha? Bizi mi kandırıyorsunuz? Ulan bu kim?
Ay, merhaba dedeciğim.
Hadi be! Bu kim? Ulan kimseyi tanımıyorum. Oy! Ulan bu da burada!
Ya babacığım bir rahat dur, ne diyorsun ya?
Ya dedemi götürmemiz lazım buradan.
Keşke götürmeyle mesele hallolsa.
E ne yapacağız dayı?
Baba gel biz eve gidelim ha.
Hiçbir yere gitmiyorum. Bana bak ben kül yutmam anlıyor musun? Koca Dursun'um ben, koca Dursun. Hiçbir yere git. Ulan
Ya koca, koca Dursun'sun sen kül yutar mısın hiç? Gel biz bir dışarı çıkalım. Hava alalım.
Onu yedim ulan.
Bir hava alalım gel ya.
Ulan yedim onu ben.
Gel biz bir dışarı çıkalım. Sonra gebertirsin bizi, bir gidelim eve.
E, ne olacak şimdi? Ya bir yolunu bulup dedemi unutturmamız lazım. Ne yapsak acaba? Tatile falan mı göndersek?
Ay nasıl yani canikolar ya? Aa, ha kaç yaşında adam nereye gidecek Allah aşkına, zaten eserekli.
E, nereye olacak hala? Trabzon'a, fındıklarının yanına.
Ha öyle olur.